Sevgili P F R Sport ailesi, sevgili Fenerbahçeliler.
Rotterdam'da her şey hazır.
Bugün Feyenoord Fenerbahçe Playoff Şampiyonlar Ligi önelemesi ilk maçında sizlerle birlikteyiz.
İşaret geliyor, maç başlıyor, başarılar Fenerbahçe. Uzun top yolladı Skriniar.
Haydi Fenerbahçe'm, tur avantajıyla dönelim Hollanda'dan Türkiye inşallah.
Karşılayan
Başarılar Fenerbahçe'm.
Başarılar.
Oğuz döndü geriye. Brown iyi pas.
Çok iyi.
Yukarı bak, yukarı.
Szymanski geliyor Fenerbahçe dört oyuncuyla.
Yukarı.
Szymanski sağ tarafa doğru Ramos kafayla dokundu.
Lan ne atacaksın topu tam. Ulan ben bunu diyorum işte o yüzden ya. Szymanski ulan şu topları değerlendirse var ya.
Timber Szymanski'nin çekmesi. Szymanski pasını aktardı İrfan Can. Sonrasında Fred'in pasıyla kapatılıyor Fred.
Allah'ım ya Rabbim atamadı şu topu bomboşken ya.
Şimdi Szymanski, İrfan Can, sağ kanatta Oğuz. Oğuz kesmek istedi İrfan Can'la gelmedi.
Vur lan!
Szymanski
Ha senin Szymanski.
Szymanski.
vuramadı, istediği gibi.
Ya yemin ederim insan deli ediyor bu ya.
Top çıktı işareti bu arada.
İnsanı deli ediyor bu Szymanski ya.
Bu kez biz pozisyon yakalıyoruz.
Abi bunu sat, kaça satıyorsan sat, bunun yerine git yirmi otuz milyon kime verirsen onu al ya.
beşinci dakika geride kalırken Sebastian Szymanski istediği vuruşu yapamadı.
Allah Allah. Bir buçuk yıldır bunu bekliyoruz adam olacak diye ya.
Hazırlık dönemini iyi geçiren oyunculardan biri Fenerbahçe'de.
Şuna top atamadı ya Oğuz'a.
Bu stadı iyi biliyor. Eski bir Feyenoord oyuncu.
Ne gerek var Amrabat'ın oraya gittin?
Faul kararı. Ueda yerde kaldı.
Ya Szymanski kaptırıyor Amrabat.
Serbest vuruş kazanıyor Feyenoord.
Szymanski kaptırıyor, görmüyor musun ya? Amrabat aldı, Szymanski'ye geldi.
Orkun ilk beş dakika blok savunmamızın biraz fazla ön plana çıkacağını gösteriyor olabilir.
Abi yok yok, bizim gerçekten on numaramız yok ya.
E, en azından ilk yarım saatte. Zaten Mourinho'nun arka taraftaki oyuncu tercihleri oyun kurmaktan ziyade biraz daha savunmacılık temelli.
Szymanski yerine daha teknik, daha böyle ayakları iyi bir futbolcu olsa var ya.
O nedenle Feyenoord'da topu isteyen bir takım olduğu için e, bugün ilk yarıda özellikle bizden daha fazla topa sahip olacaklar gibi gözüküyor.
Top atamadı ya orada.
Ki bu kötü bir şey değil Fenerbahçe için.
Ya ben anlamadım ki, İrfan al Szymanski'nin yerine. Koy oraya da Jhon Duran'ı.
Serbest vuruşu e, kullanma hazırlığında
En-Nesyri'nin yanına.
iki iki oyna.
Feyenoord, Timber ve hemen yanında Hacı Musa.
dört iki iki. dört dört iki.
De Kuip'te yedi dakika geride kalmak üzere. Timber. İyi vuramadı Timber neyse ki.
Taraftar sesini diyorum, taraftar sesini.
Hmm.
İşte orada bizim Saadettin Doğan abimiz.
Farklı biçimde top out'a gidiyor.
O şu an orada bağırıyor işte. O şu an orada. Sevgili Saadettin abi, Hollanda'ya selam olsun İsviçre'den.
Quinton Timber. Hacı Musa çizgiye doğru gitti. Şimdi yerden çeviriyor Oosterwolde. Kritik müdahale ardından da uzaklaştırdı.
Şimdi adam gidiyor Hacı Musa'yı alıp geliyor. Kaç aldılar Mehmet bunu?
Bilmiyorum abi ama yani
Ucuza gidiyor aldı gel. Bizimkiler de yirmi milyon yirmi beş milyon adamların peşinden koşuyor.
Wellenreuther.
Şu adam alıp gelemediler mi?
Watanabe. İrfan Can'dan pres.
Kanada koyarlardı bunu.
on milyon almış adam.
Skriniar.
Kapalı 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 kapalı.
Oosterwolde'ye çarpıştı top. Hakeme baktılar. Oyun devam ediyor. Bir şey yok dedim Nieberg.
Şikayet adamına koyayım. Topu aldı adama nasıl atıyor?
Ve bu pas dışarı gitti. Şimdi bekleyin işareti.
Saçma sapan bir penaltı gelecek şimdi ya.
Ali Talisca yok, Jhon Duran yok.
Fenerbahçe'de En-Nesyri'nin koşu alanlarına
Yani daha gelecek oyuncular var da öyle bir maç, böyle bir maçta yoklar.
Ama bunu şu kadroyla elememiz lazım ya. Yani bu kadroyla elemen lazım sen bunları ya.
Wellenreuther, Oosterwolde, Szymański,
Ananı Szymański.
Timber'in müdahalesi.
Sana Allah belanı versin Szymański ya. Puh!
Sauer, Sauer, Mert'in bir müdahalesi vardı. Ardından Ueda dokunmaya çalıştı.
Mal mısın nesin sen Szymański ya?
Koşu kazanıyor Feyenoord.
Puh, Allah seni belanı versin ha.
İyi savunma Mert'ten.
Ya şu eşeği bir buçuk yıldır şu eşeği çekiyoruz ya.
Bir önde baskı yapıyor Feyenoord. Yani öndeki
Bak bir orta daha arkaya geldi. Hacı Musa vuramadı. Vank, Timber, Timber, ceza sahası Timber. Top ağlara gidiyor.
Szymański'nin bir top kaptırması ne hale getirdi bizi ya.
Duran topun devamındaki baskıları golü getirdi. Quinten Timber'le on sekizinci dakika.
Ulan hepsi ileri gitse kaleci vursa bundan daha iyi ya. Bundan daha iyi ya.
Watanabe, Vank, Szymański'den pres.
Bak kaçtı adam ona hiç.
Bos.
Kaleci, vuru, kaleci vuruşuyla çıksak bundan daha iyi ya.
Brown kafayla indiriyor. Karşıladı savunmada Ahmet Hodzic.
Ne geride varlar ne ileride varlar. Senin gibi ya.
Diyor.
Nereye geldi oğlum? Orta sahaya geldi ya. Nasıl hakemsin sen ya?
Stein. Başlattı. Timber'le paslaşmadı.
Szymański orada bakıyor, adam orta sıçan yapıyor.
Bos. Fred.
Szymański orada bakıyor, daha halen bakıyor.
Oyna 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 oyna. Kalk, kalk ya Oğuz, ne yapıyorsun ya?
Daha halen bakıyor. Daha halen bakıyor Szymański. Tüh Allah belanı versin seni Szymański ya.
Yerde bir müdahale bu kez Mert'ten.
Tüh Allah seni belanı versin seni Szymański ya. Tüh Allah belanı versin seni Szymański ya.
Kazandı. Veriyor. Kayarak müdahale Mert'ten yine.
Bütün topları kaptırdın ya.
Skriniar.
Van Persie'ye bak, bas diyor, bas diyor. Çık diyor, ileri çık diyor.
Szymański. Top kaybı oldu.
Ne yapıyor bu ya? La oğlum bir otuz dakikada bir tane topu insan düzgün kullanmaz mı bu Szymański ya?
Watanabe. Ahmet Hodzic. Stein.
Hani top alsa hızlı çıkışlı.
Yok, kim çıkacak? İrfan Can koşamıyor, Nesri.
Vank. Vank yerden.
Ha, aldı bak ha.
Mert'ten yine kritik bir müdahale. Şimdi En-Nesyri savunma arkasına doğru oynadı. İrfan Can'ın koşusu var. İrfan Can Kahveci tek başına iyi çekti. En-Nesyri de geliyor. İrfan Can. İrfan Can saklayamadı İrfan Can.
Ya git şöyle git, çapraza git ha.
destek de gelmedi.
En-Nesyri.
Bak pas ver, pas.
Kafanı kaldır Nesri, sağa kaldır, kafanı kaldır.
Pas ver.
Taç bizim.
Görmedi en başta Fred ya. Görse gidiyor ha. Oğlum bunlar mal mıdır nedir bu ya?
Şimdi o baskıyı devam ettirmek istiyoruz.
Şu En-Nesyri'ye bir kafa pası atamadınız ya.
Skriniar.
Bir orta yapamadınız şu adama ya.
Amrabat. Archie Brown.
Szymański top iste. Top iste boşsun. Top iste, adam atacak adam bulamıyor.
Oğuz Aydın kullanacak taç atışını.
Szymański'ye bak hele.
Fred kendini göstermeye çalıştı orada.
Elini kaldırmıyor lan.
Hakem Glenn Nyberg ilk yarıyı bitiriyor. Feyenoord, Quinten Timber'ın attığı golle ilk yarıyı bir sıfır önde tamamladı.
İlk yarı Feyenoord bir, Fenerbahçe sıfır. Sevgili P F R Spor, sevgili Fenerbahçeliler.
Evet Orkun, yani ilk kırk beş dakika değil maalesef.
İkinci yarı tepki videosunda yine birlikte olacağız.
E, skor bir sıfır daha kötü.
O kalenin arkasında ve şimdi İrfan Can Kahveci topun başında.
Of.
elli dördüncü dakikadayız. İrfan Can kale sahasına, Wellenreuther alamadı. Ceza sahası Skriniar, Skriniar savunmadan sekti top, bir korner daha.
Ya şık yapıyor ya.
Üst üste duran toplar kazanıyor Fenerbahçe. Kaleyi gördü İrfan Can, İrfan Can dışarı gitti.
Biraz yere doğru koyuyor ya. Biraz yerden vur ya.
Sevdiği mesafeyi, açıyı bulmak üzereydi vuruşunda. Top üstten out'a gidiyor.
Ayağında adam ayağını uzattı aldı ya.
Taç Musa.
Puh, Allah belanızı versin sizin ha.
Ortada ve oradan uzaklaştırdı.
Puh!
Bizde Skriniar ve ardından Duran.
Allah'tan şıkın yer var ya.
Oosterwolde.
Üç tane orta sahanın içinde adam topu aldı ya. Ver! He!
Duran ve Semedo sağ kenar. Skriniar. Bir diğer uzun top denemesi Oğuz'a doğru. İyi top geldi. Oğuz Aydın. Şimdi İrfan Can. İrfan Can. İrfan Can ceza sahasına yolladı Ahmet Hodzic. Amrabat'la tekrar kazanıyoruz. Fred. Hemen döndü.
Biraz top oynadı, dur değiştirme dur.
Szymański.
Dur değiştirme, biraz top oynadılar dur.
Szymański. Sol kanatta Archie Brown.
Şu şeyi bozma.
Archie Brown'un ortası sekti arkaya İrfan Can.
İrfan direkt ya.
Önünde kalmadı
Vur lan.
Vur vur, bir vuruş da yok ki bunda.
Amrabat'ın Amrabat. Bir kez daha kazandık. Bu kez Mert aldı. Mert ortayı yaptı. Ahmet Hodzic. Adam sürecek Szymański. Alkış çalımı Szymański. Savunmadan top geldi Ahmet Hodzic.
Elle elle elle. Güzel bir orta.
Yine bizde Archie Brown. Oosterwolde de geldi Archie Brown.
Ya oğlum Oosterwolde solunda geldi be. Oosterwolde solunda geldi be.
Fenerbahçe'nin baskısı.
Puh! Şunu atamadılar ya. Tam atılacak oldu ha.
Ve sadece önde baskı değil aynı zamanda yani bir beş dakikadır kaybettiğimiz toplarda da o ikinci baskıları, karşı baskıları çok iyi yapıp e, atak devamlılığını sağlıyoruz.
John Duran giriyor.
İlk yarıda Feyenoord'un yaptığı bir şeydi bu.
Oğuz Aydın çıkıyor. Samet Oğuz'un yerine girecek herhalde.
Semedo Oğuz'un yerine oyuna dahil oluyor.
İnşallah bu değişiklik iyi olur. Yoksa tam baskı arttırdık, oyuncu değiştirdik ya.
Kale vuruşunda yine kısa başladılar. Dokundu taç.
Şu İrfan yerine şu maskeyi alırdım.
Feyenoord kullanacak.
İrfan'ı şu ortaya getirirdim ya.
Vazgeçmiyor şu maskeden.
Hemen baskı Amrabat.
Ya burada ne faul var?
Karar hakemden.
Ya bu faul mu ya Allah aşkına ya? Bu faul mu ya?
Dördüncü hakemin yanına gitti Sofyan Amrabat, itiraz ediyor. Mourinho'nun da kenarda hakem Nyberg'e bir itirazı var. Ve Skriniar aldı bu topu da. Milan Skriniar. Skriniar sonrasında uzun topu En-Nesyri'nin önüne doğru.
Neymiş on milyonmuş? yirmi milyon alsın amına koyayım.
Yusuf En-Nesyri.
O şu dört tane gerekmezse çıkar yirmi milyon alsın amına koyayım.
En-Nesyri. Savunmadan müdahale vardı Mert.
Oğlum şu Be Bertuğ Elmas'ı İsmail al şu geriye. Şu maskeyi çıkar. İrfan, şey Fred'i biraz öne at. Şunun yerine şu göklerin yerine Fred koy ya.
Szymański'nin top rakipteyken performansı kendi standartının çok altında.
Hermos. Adam yok sahada yok.
Topun başında Vank var.
yetmiş dakikadır yok sahada ya.
Skriniar. Çok iyi maç çıkarıyor.
Ya bakın burada bir problem var. Yani iki defa En-Nesyri Duran orta yaptı. Şimdi de Jhon Duran En-Nesyri'yi ortaya yapıyor. Yani bu iki oyuncuyu ortaya yapmamız lazım bizim. Ya gol böyle gelir ama
<laughs> Bak adam bile söylüyor.
Şimdi Semedo içeride iki oyuncumuz vardı ama Archie Brown o da Duran'a doğru çıkaramadı.
Duran ne bekliyorsun?
yani kanat bekleriyle yapmamız lazım bu ortayı.
Bartu sol tarafa iyi top geldi. Archie Brown göğsüyle önüne aldı. Archie Brown. Brown şimdi yerden yolluyor savunma. Amrabat'ta kaldı. Amrabat!
Bu! Bu! Bu!
Bu işte bu. Bu.
Bu!
Bu.
İnanılmaz vurdu.
Hayvan gibi vurdu be.
Eski takımını üzüyor Amrabat.
Bu.
seksen altıncı dakika Amrabat öyle bir füze çıkardı ki direğe çarpıyor, ağlara gidiyor.
Çok iyi. Sakin. Sakin.
bir bir.
Çok şükür ya.
Dakika seksen altı Amrabat.
Dakika seksen altı. Amrabat'ın golüyle bir bir arkadaşlar.
Eski evinde, eski taraftarları önünde ve
Ne vurdu ama ya? Füze füze.
Gördün mü Bartu'nun şeyin?
kulüpü susturan isim Sofyan
Barto'yu top attı.
Bartu'nun uzun topunu.
Amrabat. Archie Brown, Ahmet Hodzic, Amrabat'ta kalıyor. İnanılmaz vuruyor Amrabat.
Yani şeyde Trabzon'daki var ya.
Hmm.
Trabzon aklıma geldi bir an. Öyle
Orkun Pakiç de yani tek topla bir çizgiden
öyle bir sallıyor ki
Üf,
diğerine geçtik ve
ne?
ne vurmuş ya?
orada Archie Brown'un birebir çizgi yemesiyle, ortaya çevirmesiyle bir anda yani evet top savunmadan sekti ama işte ortayı yaptığın zaman sekebiliyor.
He.
Amrabat da inanılmaz buldu gerçekten.
Tutuyor gitme diyor gitme.
İşte kulübenin, işte Mourinho'nun sevinci Amrabat'ın nefis golü sonrasında.
Yani ya, yapmamız gereken ne varsa her şey var attığımız golde.
Skriniar. Hacı Musa. Ortaya doğru Mert Müldür.
Çevre kontrolü yap ya. Hiç kimse yok. Allah'ın seversen her zaman çevre kontrolünü yap öyle ya. Ya sen profesyonel futbolcusun ya. iki üç milyon milyon para alıyorsunuz ya. Bu kadar amatörce oynamayın ya.
Red taç atışını kullanıyor Oosterwolde.
Taç kullanıyoruz.
Artı beş. Artı beş eklendi.
Oosterwolde. beş dakika eklendi doksan dakikanın sonuna.
Hadi düşmeyin, hadi düşmeyin.
İyi savunmamız gereken bir beş dakika.
Boss doldurdu içeriye, kafa vuruşu. Açın Muslera. O iki ismi çalımlayıp atsa neyse dersin.
Bu kadar olmaz ya.
Aynen öyle.
Bu kadar olmaz ya.
Zaten kuvvetli özelliği o ama
Yarı boylarındaki iki tanesi yarı boylarındaki adamlar kafa golü yediler ya. Gir içeri.
Jayden Oosterwolde.
Gir içeri.
Oosterwolde yaptı ortayı. Arkada Semedo da var. Szymański de içeride. Duran aldı önüne.
Duran.
Jhon Duran savunma. Bu ikinci golle maçı iki bir kazanıyor.
Evet sevgili Fenerbahçeliler. Feyenoord iki, Fenerbahçe bir.
Rövanş haftaya Kadıköy'de.
Haftaya rövanşta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tabii ki İstanbul.